Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kutu oyunuyla birlikteyiz. Peki bu kutu oyununun adı sizce ne? Pimple Pete arkadaşlar. Peki bu kutu oyununu kim üretmiş? Sizce nasıl üretmiştir arkadaşlar? Bu kutu oyunu en az 2 kişiyle oynanır ve 5 yaş üzeri çocuklar oynayabilir. Bu kutu oyununun içinde bir tane pitimiz çıkıyor. Çarklı tabelamız çıkıyor. Bir tane şırıngamız çıkıyor. Ve toplamda 18 adet olan sivilcelerimiz çıkıyor. Bu sivilcelerin bir tane özelliği var arkadaşlar. Bunlar kolaydan zor. Yani 1'den 3 hemen gösteriyorum. Bu 3. Yani zor aşama. 2 nerede? Şöyle 2'yi de bulalım. 2 orta kademe ve 1 kolay kademe arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben zaman kaybetmek istemediğim için hemen bu kutu oyununu kuruyorum. O zaman let's start. Evet arkadaşlar, ben kutu oyunumu kurdum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, peki bu kutu oyununun amacı ne? Bu kutu oyununda sivilceleri ıslanmadan çekmeye çalışıyorsunuz ve en çok, biliyorsunuz ben size dedim yani sivilcelerde sayılar falan vardı. Oyunun sonunda yani bütün sivilceler bitince kaç kişi oynadıysanız sivilcelerin hepsini, yani kendinize ait olanları topluyorsunuz ve en çok puan alan kişi oyunu kazanıyor. Hadi o zaman ben de başlayayım. Bu arada arkadaşlar şöyle şeyler var. Mesela kafasına müdahale etmek yok. Mesela böyle çekerken şuradan tutmak yok. Şuradan tutabilirsiniz ama iki yerden tutamazsınız. Bir de şöyle savruk savruk çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Direkt düzlemesine çekeceksiniz. Evet, başlıyoruz. Şimdi Başlayalım arkadaşlar. Burası geldi. 6 gösterdiyse demek ki şu yerlerden oluyor. Hangisi? Mesela şuna dokundum diyelim. Buna dokunduysam onu çekmek zorundayım. Hemen şöyle çekiyorum. Bakalım. Bir geldi arkadaşlar. Buraya koyayım. Tekrardan çeviriyorum. Ben tek kişi oynadığım için ben çeviriyorum. Gene burası geldi arkadaşlar. Orayı tekrardan çekeceğim. Hangisini çeksem? Şunu çekeyim. Düzlemesine çektim. Gene bir geldi. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar kulak kısmı geldi. Demek ki şurası geldi arkadaşlar. Sadece bu 5 bölüm. Ay 4 bölüm. Kusura bakmayın. Hangisini çeksem? Şunu çekeyim. Çektim. Kaç geldi? Bu sefer 2 geldi arkadaşlar. Gözüküyor mu? 2. Devam ediyorum. Kafadan hiç yardım almıyorum. Şimdi çenesi, ay alnı geldi. Hangisini çeksem? Şunu çekeyim. Dur, onu çekeyim. Dokunduysanız arkadaşlar illa onu çekmek zorundasınız. Ben mesela dokundum, bundan vazgeçemem. Arkadaşlar su geldi. Yani o sivilceyi bırakmak zorundayım. Arkadaşlar Pete'le beraber görüşmek üzere diyorum. Bay bay.